Antalya Konyaaltı'ndayız. Venüs'ü gezdirmek için getirdim. Biraz da denizi görsün, manzara izlesin. Bugün hava çok güzel. Ne sıcak ne serin. Venüs. Bak deniz kızım, gel denize de bakalım. Gel. Hadi kızım. Gel Venüs. Hadi bakalım. Köpekçikler, kedicikler. Kediyi elleme. Kediyi sev ama kuyruğunu çekme. Gel, gel buraya, buraya. Hadi gel biraz deniz izle, manzara izle. Ay çok güzel, harika. Nasıl? Denizi özledin mi? Önümüzdeki yaz bir de deniz videosu çekerim sana. Burada merdivenler nerede Neco? Venüs'ü şey yapalım, deniz kenarına da indirelim. Değil mi Venüs? Oturmaya bak, bak, bak. Hanımefendi. Gel hadi aşağıya da inelim, oradan denize de bakarsın. Hadi bebeğim. Gel Venüs. Gel kızım. Bugün hava çok güzel. Evet. Antalya Konyaaltı sahili. Kardeşimin burada mısır tezgahı var. Onu ziyarete geldik. Hem de vakit öldürüyoruz. Dişçim 16.30'daymış. Şimdilik bay bay.